Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalım Tığ Oyalarıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Ayrıca e, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Her beğeni ve yorum için ayrıca hepinize teşekkür ediyorum. E, sürekli yorum atan arkadaşlarım var. Beni hiç yalnız bırakmıyorlar. Hepiniz, hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Şimdi isim olarak tek tek e, saysam bitmez ama şöyle toplu bir teşekkür edeyim, edeyim. Bugün sizlerle çeyizlerin e, vazgeçilmesi olan bir fıstık oyası yapacağım. Hiçbir zaman modası geçmiyor bu fıstık oyalarının, biliyorsunuz. E, şöyle göstereyim. Şu anda hava kapalı olduğu için birazcık videom bulanık çıkıyor olabilir. Umarım karanlık çıkmıyordur. Şöyle yakınlaştırayım birazcık. Bugün size bu oyayı anlatacağım kızlar. Gerçekten çok güzel. E, dilerdim ki hava e, açık olsun, güneşli olsun ve bu videomda capcanlı çıksın. Ama yapacak bir şey yok. Havalar bu aralar kötü. Bunun yapımını anlatacağım sizlere. Böyle araya ben iki tane çimen koydum. Çimeninden fıstık yaptım. Sonra modelimi kurdum. Sizler bu araya beş tane e, bırakabilirsiniz. Ben model çıkarmak için iki tane bırakacağım. Şimdi ben böyle modeli çıkardım. Ee, sizlerle beraber sıfırdan başlangıcını anlatacağım. Öncelikle ipinizi tığınıza sabitledikten sonra kızlar şöyle bir tane zincir çekiyorsunuz. Ben de çektim bir tane zincir burada. Şöyle yakınlaştırayım kamerama. Bir tane e, zincir çektikten sonra şimdi şunu yapacağız kızlar, şu kısmı. Şöyle bir örümcek yapıyorum. Gerçekten bu oyayı çok beğeniyorum. Çeyizleri de ger- e, çok yakışacak bir model. Şöyle bir örümcek yapıyoruz. Sonra başını iki kez dolayıp aşağıda bir, iki, üç tane kutu atladım. Dördüncü kutucuğuma batıyorum. iki, iki ve iki alarak yukarı çıktım. Burada bir trabzan elde ettim. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. E, bu arada ben tülbentimin kenarını ikişer zincirle tığladım. Tığ numaram ise yirmi iki numara kızlar. dokuz zincir çektikten sonra fıstık yapacağız buraya. İlk ilmeğimizi birazcık küçük tutuyoruz. Sonra ben baş parmağımla burayı şöyle tutuyorum. Altından geçerek üstünden ilmek topluyorum. Bakın altından geçtim, üstünden ilmek topladım. Bu şekilde zincirimiz dolana kadar ilmek topluyoruz. Şu anda saymadım kaç tane olduğunu. Şöyle bir durup sayayım. üç, dört, beş, altı. Yanlış saymadıysam altı tane ilmek toplamışız. altı, devam edelim. yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bakın altından geçtim, on üç, on dört, on beş, on altı, bu on yedi. Bakın şu şekilde altından geçiyorum. Üstünden bir tane ilmekle kapatıyorum. Tığımda biriktiriyorum yani. on sekizdi sanırım. on dokuz ve yirmi. E, arada kaçırmış olduğum ilmekler olabilir. Sorun değil. Buradaki zinciriniz dolana kadar tığınıza bu şekilde ilmek biriktireceksiniz. Sonra hepsini tek seferde, bakın ilmek aldım, tek seferde çekiyorum. İçinden geçtim ve kapattım. Böyle sıkılıyorum. Bakın şu şekilde. Bir tane fıstık elde ettim. Hemen buradaki trabzanın içerisinden geçerek bu fıstığımı sabitliyorum kızlar. Sonra bu e, trabzanımı sık iğne ile aşağı doldurarak iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne ile doldurarak trabzanımı aşağıya indim. Yedinciyi hemen dibindeki tığ battıya batarak kapatıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde oluyor kızlar. Tekrardan aynısını yapalım anlamayanlar için. Bir tane örümcek çekiyorsunuz. Şöyle küçük orta boylarda başını iki doladım. Aşağıda bir, iki, üç. Dördüncü kutucuğuma battım. iki, iki, iki çekerek ikişer ikişer çekerek yukarı çıktım. dokuz zincir çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sıkı bir şekilde dokuz zincirimi çektim. Şimdi ilmek yapacağız. Şöyle. Şimdi ilk ilmeğimizi birazcık küçük tutuyoruz. Sonra bu zincirimin bakın şöyle altından geçerek ilmek alıp üstünden çekiyoruz. iki. Altından geçtim, üstünden çektim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın sağ elimle şuraları tutuyorum. Sol elimle de burayı tutuyorum. on oldu galiba, yanlış hatırlamadıysam. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, giderek çoğaldı. Bakın on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirminci de yapıyorum. Tığım da bu şekilde.
İlmeklerim çoğaldı kızlar. Tek seferde hepsinin içinden geçip şöyle bir kapatıyorum. Bakın fıstığımı şöyle kapattım. Hemen buradaki trabzanıma batıp şöyle sabitliyorum. Şimdi bu trabzanımı sık iğne ile aşağı inerek dolduracağım. bir, bir yaptık. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ile aşağı indim. Yedinciyi hemen dibine batıp kapatıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Ben örümceklerimin arasında e, örümcek çekmeden birer zincir çekiyorum ki örümceklerim daha düzgün dursun. Şöyle modelimizi gösterelim. En sonunda ipleri yakacağız zaten. Şimdi bu modeli kuracağımız kısma geldik. Tekrar örümcek çekiyorum. Şu şekilde. Başını iki doladım. Aşağıda bir, iki, üç tane kutu atladım. Dördüncüye battım. iki, iki, iki çekerek yukarı çıktım. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. Ve buradaki trabzanımın içinden girerek batıyorum. Bu altı çektiğim zincir şuradaki modelimi kurmak için yuvam olmuş oluyor. Sık iğne ile aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğne yaptım. yedinci dibine yapıyorum. Bir tane zincir yapıp burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, ben burada bitirdim, kestim. Ben iki tane de iki boşlukta bir e, modelimi tekrarladım. Sizler beş boşluk ya da e, üç yapabilirsiniz, dört yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle ben bunu morla yaptığım için, bir de havada kapalı olduğu için biraz karanlık duruyor. Şöyle şimdi e, şu üst kısmının yapımını anlatacağım. Kırmızıyla mı yapsam, beyazla mı yapsam bilemedim. Çünkü karanlık gösteriyor. Ben beyaz ipimle yapayım kızlar. Modeli göstereceğim sadece. Şimdi elime ipimi doluyorum. Bir tane şöyle tığıma ilmek alıyorum. Altı böyle ilerliyordu. Bakın şurada altı zincirlik yuva yapmıştık. Buraya batıyorum. dokuz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimi çektim. Fıstık yapacağım şimdi. Altından girdiğim üstüne ilmek uzatıyorum. Altından girdiğim üstüne ilmek uzattım. Ben ilmekleri biraz fazla uzatıyorum ki e, fıstıklarım büyük olsun. Ama sizler fıstıklarınızın küçük olmasını istiyorsanız ilmeklerinizi küçük uzatırsınız. Ben biraz e, çok uzatıyorum.
Bakın bu şekilde. Eğer anlamadığınız yer olursa videoyu geriye sarıp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ayrıca ayarlar kısmından hızını düşürerek yavaş e, çekimde de yavaş anlatımda da bu videoyu izleyebilirsiniz kızlar. Şöyle bakın, ilmeklerim dolana kadar burayı doldurdum. Yani dokuz tane ilmeğim, dokuz tane zincirim dolana kadar buraya ilmek topladım. Sizle konuşacağım derken saymayı unuttum. Size anlatacağım derken hemen tek seferde içinden geçiyorum. Tek çekimde ve bu şekilde kapatıyorum. Ben fıstıkları böyle yapıyorum. Dibine battım. Sabitledim. İlk fıstığımız tamamdır kızlar. Hemen dokuz zincir daha çekiyorum. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi ilk ilmeğimizi uzatıyoruz. Hemen altından girip üstünden ilmek toplayacağız. Altından girdim, ilmek topladım. iki, şimdi sayalım biz. Bu sefer sayalım. üç, dört, beş, altı, yirmi tane yapacağız. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Genelde on beş yirmi arasında ilmek toplarsanız yeterli olur. on iki yaptık galiba. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmiyi yapamadım. iki ilmeğim çözüldü. Hemen yirmiyi de yapayım. Evet, bu şekilde bakın tığımda ilmeklerimi topladım. Tek seferde içinden geçip kapatıyorum. Ve dibine bunu sabitliyorum. Şu şekilde sabitledim. Bakın iki tane fıstığım da tamamdır. Üçüncü yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, dokuz. dokuz tane zincir, zincir çektim. Tekrar altından ilmek topluyorum. İlk ilmeğimi birazcık küçük tutuyorum. Altından girdim, uzattım. Altından girdim, üstüne ilmek uzattım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bu on altı, on yedi, yirmi yapana kadar on sekiz, altından girdim, on dokuz ve yirmi. yirmi olduktan sonra tek seferde ilmek alıp içinden geçiyorum ve bir tane zincir çekerek düğümlüyorum. Kapattım ağzını, hemen dibine batıyorum. Yuvama yani. Burada da sabitleyip bir tane zincir çekip şimdi bunu keseceğim. Evet arkadaşlar, ben beyaz e, ipimi kestim. Şöyle beyaz da kendini daha çok belli etti. Şu şekilde göstereyim. Şuradaki ipliklerimi falan yakıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ben hızlıca ipleri yaktım. Hava e, kapalı olduğu için modelim e, ne kadar görünüyor size bilmiyorum ama keşke şu mor yerine daha açık bir renk yapsaymışım. E, daha belirgin olurmuş çünkü beyaz açtı gördüğünüz gibi. E, sorun değil. Ben sadece size modeli göstermek istedim. Yapımını anlatmak istedim. Şöyle arkasını önünü göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Şu an ışığı ayarlamaya çalışıyorum. Size daha, daha nasıl güzel gözükür diye. Şöyle ayarlayayım bir. Evet, şöyle daha iyi sanırım. Modelimiz budur kızlar. Aşağıda e, yorum atmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki oya modeli videosunda görüşmek üzere kızlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.